Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere sözleşmelere kadro verilmesiyle ilgili haberden bahsedeceğim. Sizlerden ufak ricam, kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdi detaylara geçebiliriz. Şimdi arkadaşlar bu düzenlemede Sağlık Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı ve din görevlileri e, bu kapsama giriyor. Bu düzenleme kapsamına giriyor. Fakat kitle çalışanlar, T S K'da çalışan sözleşmeliler, sağlık kurumları yöneticileri, akademik personeller, tüm çalışanların tüm çalışanlarının sözleşmeli olduğu kurumlar bu çalışmadan faydalanamıyorlar. E, peki bu çalışma, bu düzenleme nedir? Bu düzenlemeyle arkadaşlar yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi ikiden önce sözleşmeli olarak göreve başlayanlar herhangi bir bekleme süresine tabi olmadan doğrudan bulundukları kurumlarda memur kadrosuna geçebilecek. Bu kapsamdakilerin memurluğa geçmelerinin ardından, burası önemli, memurluğa geçmelerinin ardından bir yıl süreyle aynı kadroda çalıştıktan sonra tayin hakkını elde edebileceklerdir. Aslında arkadaşlar üç artı birde bu sistem vardı. Şöyle biz kadroya geçiyorduk üç yıl sonra e, fakat bir yıl daha beklememiz gerekiyordu tayin hakkı için. Bu düzenleme şimdi e, genel olarak, genel olarak aktif edilmiş. Yani burada diyor ki kaç yıl çalıştığınız hani bilmiyorum. Ee, siz diyor kadroya geçtikten sonra bir yıl çalışmanız gerekiyor ki tayin hakkını kazanabilin. Çünkü genelde bununla ilgili çok yorum gördüm ve ben de bunu epey bir araştırdım. Bu açıklama da arkadaşlar Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı tarafından yapılan açıklama. Ee, bunu sayfasından kendiniz de görebilirsiniz. Burada çok açık bir cümle var. Diyor ki memurluğa geçmelerinin ardından bir yıl süreyle aynı kadroda çalıştıktan sonra diyor. Bir yıl süreyle aynı kadroda çalıştıktan sonra tayin hakkı elde edebiliyorsunuz. E, bu konuda tabii epey bir kafa karışıklığı var. En son söylenen cümle bu ama hani bunun üzerine farklı bir yorum gelir mi bilemiyorum. Benim yorumum bu şekilde arkadaşlar. Şimdi onun haricinde peki e, kimisi diyor ki ya aynı şey oldu, ne fark etti, ne anladık biz bu işten. Arkadaşlar burada fark şu. Sizin e, burada görevde yükselme, e, ünvan değişikliği, memuriyet güvencesi, yani sözleşmeniz feshedildi, iptal. Ama sizde memuriyette e, işte disiplin cezaları var. İşte kınama, uyarma, işte vesaire vesaire. Yani sizin memuriyetten, memuriyet güvencesi dediği o, e, yani çıkarılmanız o kadar kolay değil. Tabii ki çıkarılabilirsiniz. Çok böyle yüz kızartıcı, çok ağır suçlar işlediğinizde, fakat normal e, şartlarda işlediğiniz suçlarda e, kademe kademe ceza alırsınız. Burada tayin imkanları yine aynı şekilde ve bunun haricinde yine güzel olaylardan normalde mesela sözleşmeliyken sizin mesai saatiniz diyelim ki kırk iken siz kadroya geçtiğiniz takdirde sizin mesai saatiniz elli sekiz oluyor. E, ya tabii ki bu rakamlar e, çalıştığınız kurumda işte e, kurumdan kuruma değişebiliyor. Hastanede çalışıyorsanız riskli birimine göre değişebiliyor. Fakat bir sözleşmeli ile bir kadrolu arasında mesai saati farkı oluyor. Yemek parası farkı oluyor.
Yine arkadaşlar yeşil pasaport var. Yeşil pasaport için süreniz başlamış oluyor kadrolu olduğunuz için. E, belli bir kademeye geldikten sonra yeşil pasaportu daha hızlı yani bu şekilde hak etmiş oluyorsunuz. Yine arkadaşlar çok sorulan sorulardan bir tanesi eş durumu. E, eş durumu ile ilgili çok sorular geliyor. Arkadaşlar siz artık dört A grubunda bir memur oluyorsunuz kadroya geçtikten sonra. dört A grubundaki memurun eş durumu tayini nasıl ise sizin de o şekilde. Yani burada ben üç yıl çalışmıştım, ben beş yıl çalışmıştım, şimdi kadroya geçtim, işte tayin hakkım nasıl olacak, tayin işte eş durumu nasıl olacak. Hani bunlar dört A grubundaysanız, dört A grubundasınız arkadaşlar, artık siz bir memursunuz. Yani bir memurun ee, eş durumu tayini nasıl oluyorsa sizinki de o şekilde. Mesela özelde üç yıl şartı vardı. Yanlış hatırlamıyorsam üç yıl yine aynı şekilde eşinizin sigortalı geçmişinin olması gerekiyor. Eşiniz eğer özelde çalışıyorsa e, veya normalse siz hemen eş durumu için başvuru yapabiliyorsunuz diye biliyorum. Dolayısıyla kafanıza takılan e, bu tarz sorularda e, kanunun dört mesela dört A grubundaki memurların e, haklarına bakarsanız oradan anlayabilirsiniz. Çünkü siz artık kadrolu bir memursunuz. Sadece tayin hakkı için bir yıl beklemeniz gerekecektir. Yani bize bu e, yapılan açıklamada ve maddelerde bizim anladığımız bu şekilde arkadaşlar. E, bunun için arkadaşlar bir ay içinde e, bu haktan yani kadroya geçmek için bir ay içinde müracaat etmeniz gerekiyor. Dilekçe örnekleri e, dolaşıyor sosyal medyada. E, bunu da kurumunuza başvurduğunuzda zaten kurumunuzdaki yetkili kişiyle görüştüğünüzde zaten bu dilekçeyi size orada da kurumunuzda da yani mesela diyelim ki sağlık kurumundaysanız İl Sağlık Müdürlüğü'nden size zaten bu dilekçeyi verirler. Hani cebinizde elinizde götürmenize gerek olduğunu düşünmüyorum. Oradan size bunu çıkartıp verebilirler veya e, işte Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlıysanız yine E, bu Milli Eğitim Bakanlığı'nın bir kurumda oradan yine çıkarabilirsiniz arkadaşlar örnek dilekçeyi. Hani onlar bunların sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Bu şekilde bir ay içinde müracaat ettiğiniz takdirde e, kadroya geçebiliyorsunuz. Etmezseniz de bu hakkınız ölmüyor arkadaşlar. Onu da sizlere söylemiş olayım. Şimdi arkadaşlar bir de mesela e, bir arkadaşımız var sekiz yıl on yıl işte süresiz sözleşmeli olarak çalışmış. E, bu arkadaşım diyelim ki e, kadroya geçirildi. E, şu anda talepte bulundu ve kadroya geçirildi. E, bu arkadaşımın da bir yıl e, çalışması memur olarak gerekiyor mu tayin istemesi için? Bununla ilgili biraz kafalar karışık ama burada yazan cümlede bir yıl çalışması gerektiği yazılıyor. E, fakat diğer takdirde sekiz yıl çalışmış olduğu hani e, bu sekiz yıl çalışmışlığı kadroya işleniyor. Fakat bir yıl çalışıp tayin hakkı istemesi gerekiyor. Benim burada maddelerden ve benimle birlikte birçok arkadaşımın e, anladığı yorum bu şekilde. E, yani o sekiz yıl ölmüyor. Derece kademe vesaire onlar için etkiliyor. Fakat e, bir yıl Bekledikten sonra tayin hakkını kullanabiliyor. Bizim şimdilik anladığımız bu. Ama tabii ki e, yukarıdan daha net açıklamalar geldikçe e, düzeltmeler yapılabilir. Ama dediğim gibi birçok hakkı bu şekilde e, işte yemek parası, mesai parası, pasaport, işte derece kademe vesaire birçok konuda e, güzel şeyler oldu arkadaşlar. Kadroya geçen arkadaşlarım adına söylüyorum. E, yirmi sekiz Kasım'dan olan arkadaşlarım yine aynı üç artı bir sisteminde devam edecek. Onlarla ilgili şu anda bir şey yok. Sadece belediyelerle ilgili sanırım artık üç artı bir sistemiyle, yani birçok kurum artık üç artı bir sistemiyle atama yapacak. Ee, yine maddelerde bu şekilde yazıyor. Ee, evet arkadaşlar, yani genel olarak benim anlatacaklarım bu kadar. Ee, yine yorumlarda sormak istediğiniz sorular olursa, kafanıza takılan sorular olursa yorumlara, yorumlara yazabilirsiniz. Elimden geldiğince sizlere yardımcı olacağım. Sağlıcakla kalın.